Evet, şimdi Zilkale'ye buradan gireceğiz. Ufak da bir bilgi verelim hemen. Evet, ana yoldan yaklaşık elli dört metre burası uzaklıkta. Giriş kapısı üç nokta yetmiş sekiz santim, boy ise bir yetmiş beş. İçerisi iç içe, kapıdan kapıya geçerek yükselen bir kale. Evet, Zil Kalesi'ndeyiz. Biz Rize'nin on bir ilçesini gezmekteyiz. Bugün Zilkale'de. Bu Zilkale'de Rum İmparatorluğu'ndan Osmanlı İmparatorluğu'na kalmış bir kale. Günümüze e, hiç bozulmadan kalmış ve dimdik ayakta.